Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim bu aralar bu tarz videoları çok fazla göreceksiniz kanalda. Şimdiden önden bir bilgisini vermek istiyorum. Çünkü oyun dünyasının en önemli etkinliklerinden bir tanesi olan E üç fuarı, E üç etkinliği bu senede tekrar yapılıyor. Normal şartlarda fiziksel olarak Amerika'nın Los Angeles şehrinde yapılıyordu ama koronadan dolayı geçen sene yapılamadı. Bu sene de dijital yapılması uygun görüldü. Birbirinden farklı firmalar bu hafta içerisinde birbirinden farklı yeni oyunları duyuruyor olacaklar. Tabii ki daha önceden duyurulmuş oyunların yeni oynanış fragmanlarını, belki çıkış tarihlerini ve daha fazla detayı, bunun yanı sıra beklediğimiz ama bir türlü duyurusunu göremediğimiz oyunların da belki duyurularını göreceğimiz bir haftaya giriyoruz. Bu yüzden ben de olabildiğince hem merak ettiğim hem beklentilerimin olduğu oyunları ve gün yüzüne tekrar çıkarmak istediğim oyunları bu video serisiyle sizlere sunuyor olacağım. Ee, bu video serisini baştan sona izlediğinizde eğer hoşunuza giderse lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin efendim. Bundan yıllar önce oynadığımız bir oyun vardı. Hatta şu günlerde bile hala arkadaş gruplarıyla bir araya gelindiğinde oynanıyor. Neydi o oyun? Left four Dead ve Left four Dead iki. Left four Dead serisinin yapımından sonra Turtle Rock Studios o, e, Valve'la yapmıştı o oyunu. Valve'la ayrılmasından sonra Turtle Rock Studios bağımsız olarak şu anda kendileri bir e, zombi temalı oyun yapıyorlar. Benim de zombi temalı oyunları ne kadar çok sevdiğimi artık az çok anlamışsınızdır. Back four Blood on iki Ekim iki bin yirmi bir'de bizde olacak. Bir izleyelim. Left four Dead'in yapımcılarından.
Take my life, just not today. Uh-uh. Seal your blood, there's hell to pay. Uh-uh.
There's too many!
Stick together. We got a job to do. Remember?
And no worm-ridden son of a bitch is gonna stop.
Molotov!
Pucker up, handsome.
Ne yaptı lan? Tükürdü eşşoğlu eşek. Kustu eşşoğlu eşek.
Damn, what is that?
Take it out!
Abilerini çalmış eşşoğlu eşekler.
Oh man, this was my favorite hoodie.
A little club soda will take that right out.
O benim en sevdiğim hoodie'mdi dedi.
Watch out!
<laughs> Babalarını da çağırmışlar. Back four Blood on iki Ekim iki bin yirmi bir'de biz oyun severlere sunulacak. Normal şartlarda yirmi iki Haziran'da çıkacaktı. yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir'de bize oyunculara sunulacaktı ama işte korona sürecinden gelen bir ertelemeyle maalesef on iki Ekim'e ertelendi. Yani yıl sonunda oynayacağımız bir oyun olacak. Yeni nesil oyun konsolları P C ve eski nesil oyun konsolları olan PlayStation dört ve Xbox'ta da, Xbox One'da da bu oyunu göreceğiz. Tabii ki PlayStation beş ve Xbox Series X'te de, e, bizlerle oluyor olacak bu oyun. Bu oyun temel olarak hani arka planda net böyle çok büyük bir hikaye barındıracağını düşünmüyorum ama tıpkı Left four Dead ve Left four Dead ikide olduğu gibi sizin üzerinize, e, dalga dalga düşmanların geldiği, belli haritalarda, belli bölgelerde ilerlemeye çalıştığınız ve kendinizden, kendinizden olduğu kadar arkadaşlarınızdan da sorumlu olduğunuz, herkesin farklı bir, e, yeteneğinin bulunduğu, kimisinin işte ilk yardımla destek attığı, kimisinin mermi taşıdığı, kimisinin, e, ağır makinalı silahlar kullandığı, kimisinin keskin nişancı olduğu dört kişilik ister arkadaş grubunuzda ister online oyuncularla oynayabileceğiniz bir oyun yapıyor. E, Back four Blood adında Turtle Rock Studios. E, aynı zamanda bir oynanış videosu da var. Benim oldukça hoşuma giden bir oynanış videosu oldu, e, bu. E, sizinle de paylaşmak istedim. Daha öncesinde izlemiş bile olabilirsiniz. Ama benim bu sene içerisinde gerçekten merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi oldu. Ge-, İlerleyen günlerde, e, E üç konferanslarından da bir tanesinde artık Xbox konferansında mı olur yoksa, e, yaz oyunları festivali olacak. E, ayın dokuzunda, dokuz Haziran günü, iki gün sonra. Belki de orada Back four Blood için, e, yeni bir, e, oynanış fragmanı görebiliriz ama şöyle de bir oynanış fragmanı var. Pre-alpha aşamasından oyunun. Bir izleyelim bunu da. Yorumlarınız ve düşünceleriniz oldukça kıymetli. Lütfen yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyin. Efendim, sizler ne düşünüyorsunuz Back four Blood için?
Ready?
Not one for speeches, so how about we just go kill some Rick?
Left four Dead kadar efsane olur mu?
Nice pep talk.
Ah, damn. Here we go!
Bu arada oyun içi oynanış görüntüleridir şu anda izledikleriniz.
Watch out!
Yanılmıyorsam PlayStation beş kaydı olması lazım.
I got a bullet for you! And you! And you!
Aa, karakterlerin Left four Dead'teki gibi böyle kanlı canlı konuşuyor olmaları çok güzel olmuş.
Well, hello.
Olaya tepki veriyor olmaları.
Oh, shit!
Şimdi farklı düşman türleri, sürekli üzerinize yı- yığınla gelen bir zombi e, dalgası e, oyunu oldukça keyifli kılacak gibi gözüküyor. Yapımcının şöyle bir şeyi var. Her oyunda, her bölümde farklı bir deneyimi yaşayacaksınız. Her başladığınızda farklı runlarda farklı farklı deneyimlerle karşılaşacaksınız ve e, tekrar oynama isteğinizi, tekrar oynama amacınızı daha çok ön plana çıkarıyor olacak. E, tekrar tekrar oynayacağınız bir oyun olacak diyor Back four Blood için.
Do these guys ever take a vacation?
Karakterlerin farklı farklı perkleri ve yetenekleri olacağı için hani herkes o karakterleri bir denemek isteyecek. Ama o karakterlerin doğru şekilde bir arada kullanılması da oyunda hani başarıyı ve bölümün geçilmesini sağlayan en önemli etmen olacak. İşte hata yaparsanız da naneyi yer. Düşünsene ya, bir arkadaşın tüpü atacaksan zombilerin arasında tüpü falan patlatacaksın. Efsane. Evet, yirmi iki Haziran dediğine bakmayın. Dediğim gibi yirmi iki Haziran değil, on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihinde çıkacak. Geçtiğimiz e, aylarda bir alfası da yapıldı. E, ben alfasını kaçırdım. Nasıl kaçırdım diye de kendime kızıyorum. Normal şartlarda alfa sürümünü arkadaş grubunuzda ya da online oynayan oyuncularla, alfa, alfaya sahip olan oyuncularla oynayabiliyordunuz. E, ama hani e, maalesef e, adını siz söyleyin. Ben o alfayı kaçırdım. Alfadan direkt kendi oynanış görüntülerimi sizlere sunamadım ama emin olun on iki Ekim geldiğinde, on iki Ekim günü e, bu oyunu keyifle oynayacağım. E, ondan emin olabilirsiniz. Left four Dead iki biliyorsunuz bizim daha öncesinde yıl, e, bundan bir yıl kadar önce Kalk Gel ekibiyle de oynadığımız ama sizlerin de emin olun arkadaşlarınızla vesaire e, yıllardır belki de oynadığınız oyunlardan bir tanesi Steam'de. Left four Dead yapımcısı tarafından gelen bir oyun olduğu için Left four Dead esintilerini fazlasıyla hissedeceğimizi düşündüğüm bir oyun olacak e, açıkçası. Bir de kart sistemi adında bir sistem e, geliştirilmiş oyunda. Onunla ilgili de bir video var.
From the award-winning creators of Left four Dead, Turtle Rock Studios presents an all-new first-person zombie shooter that utilizes a system of advanced A I known as the Game Director.
Gelin bir de ona bakalım. Ne demek istiyorlar? Grafikler falan çok tatlı gözüküyor ya.
The Game Director works behind the scenes, monitoring players' actions, health, and choices, then responds by choreographing the world around them.
Benim için kafi yani. Seçimler, yapılan seçimlere karşı verilen tepkiler, düşman dalgaları vesaire.
Each player gets a roller coaster ride, and no run will ever be the same.
İşte yaptığınız her şey her başlangıçta farklı, her oynanışta farklı olacak.
Deal, slay, earn, and replay. A cornerstone of an unforgettable game is replayability.
Yok et, kazan ve yeniden oyna.
With Back four Blood, the game director takes that pillar to another level by managing an innovative new card system.
Her oynadığımızda yetenek kazanıyoruz. Ve kazandığımız yetenekleri bakın bir sürü silah parçası, yetenek vesaire kazanabiliyoruz.
It starts with the deal. As you jump into a mission, the game director will play a set of corruption cards.
Ve bunları bir sonraki oynanışta kullanabiliyoruz.
Corruption cards can modify environmental conditions, add challenges,
We got them!
Stick together.
Aa, mesela oyunda kart sistemi var.
and send special Ridden mutations your way.
Mesela kartlar gelecek rastgele. Bir anda mermisiz
Not finished yet.
After the director plays their cards, you and your team
düşmanlara saldırma olacak. Şöyle düşünün. Oyunu oynarken arkadaşlar kart çıkacak bir anda. Diyecek ki şu anda ortamdaki tüm elektrik yok oldu. Savaşın. Elektrik olmadan savaşacaksınız. Zifiri karanlıkta bir anda üstünüze zombiler yağacak. Bir tanesinde işte pompalı tüfek kullanmak yasak diyecek. Elinizdeki pompalı tüfek gidecek bir anda. Ona göre farklı farklı varyasyonlar. Mermi bulamayacaksınız. Can paketi bulamayacaksınız. Belki de arkadaşlarınızdan bir tanesinin canı çok düşük olacak. Sürekli düşecek, onu kaldıracaksınız falan. Böyle farklı kart sistemleri getirmişler oynanışı çeşitlendirmek için.
get to play yours. You can jump right into the action by choosing a pre-made deck or dig into Back four Blood's vast customization.
Oyunun bir hikayesi olacak. İsterseniz hikayeyi, isterseniz quick play diyerek
It's your choice how deep you want to go.
Sign me up.
direkt ben zombi keseceğim, e, stres atacağım kafasında da oynayabileceksiniz.
Each player gets dealt a set of cards from their deck and can strategize with their friends over which to play. These cards offer buffs and bonuses that can amplify any playstyle you choose.
Size artı yarar sağlayan özellikleri olduğu gibi kartların
Keep it up and the Ridden don't stand a chance.
Now, it's time to slay.
negatif etki edecek özellikler de olacak bu kartlarda.
Don't get overrun by a swarm of stingers. With the combat knife, you can thin out the horde with just a few stabs.
Mesela sonsuz bir zombi saldırısı olacak üzerinize bir kartla.
The armored Ridden can take a beating.
Bitmeyecek zombiler siz bitene kadar.
Hopefully you have the ammo stash, 'cause you're gonna need a lot of bullets. The Blighted Ridden are dangerous even after they're dead.
Mesela bir, bu modda da şey olacakmış.
But with the Pyro card, you replenish some of your health with every fiery death.
Zehirli zombiler üzerinize gelecekmiş. Ve hani değdiğinde size çok çok daha büyük zararlar verecek.
As you prove your grit taking down the Ridden, there are tons of different cards you can earn. Take on optional challenges and objectives, where you'll earn supply points and unlock new cards.
Yüzlerce, binlerce farklı kartla oynanış çok daha çeşitli hale gelecekmiş. Vay, güzel.
You can even use your supply points to unlock cosmetic skins to customize your character.
Oynamak için bir sürü farklı seçenek olacak. Tabii ki silahlar için ve karakterler için de e, skinler, kozmetik e, değişiklikler yapabileceğiniz içerikler oyunda olacakmış.
Once all the cards are on the table, you're ready to get back out there for even more carnage. The game director will adapt each mission to be dynamic and intense, always offering new challenges to make sure no playthrough feels the same as the last.
Evet, her görevin oldukça dinamik ve etkileyici olmasını, akılda kalıcı
Here they come!
You and your friends will need to think on your feet to overcome anything the game director throws your way.
olmasını istemiş yapımcı. Ve her oynadığınızda farklı etkiyi hissedebilmenizi
Piece of cake!
Find yourself constantly overrun by Ridden?
sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar görünen o ki.
Try shifting up your style by equipping cards that support your team with a medic build. Or play using your demolition build and fill your deck with explosive modifiers that leave the Ridden in pieces.
Çok iyi gözüküyor be.
Of course, you can always get up close and personal with a melee build and focus on hacking and slashing. Play your cards. Slay the Ridden with your crew. Earn epic rewards. Then jump back in for a fresh new experience every time.
Ups. Ben bu fragmanı ilk defa izliyorum. Fenaymış bu da. Wow. Evet, doğru tarih bu sefer ekranda yazdı. on iki Ekim e, tarihinde dediğim gibi oyun geliyor. Efendim diyeceklerim vallahi bu kadar. Ben oyunu on iki Ekim'i ve oyunu fenasıyla bekliyorum. Sizler de eğer beklediğiniz oyun listesi varsa hani Eklemek isterseniz bu oyunda dahil edebilirsiniz. Düşüncelerinizi de merak ediyorum. Farklı zombi türleri, farklı oynanış dinamikleri ve durmak bilmeyen aksiyonuyla Left four Dead ikiden sonra aradığımız kan olabilir. World War Z'den, Left four Dead ikiden sonra aradığımız kan olabilir. Ee, Back four Blood bakalım çıktığında serisiyle huzurlarınızda olacağımdan emin olabilirsiniz. Oyun nasıl olacak onu da hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi e, Back four Blood için beklentilerim yüksek. Bu sene içerisinde beklediğim, e, en çok beklediğim zombi oyunlarından bir tanesi Dying Light iki ile birlikte. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu belirtmeyi ihmal etmeyin lütfen yorumlarda. Videoyu beğendiyseniz de alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. E üçte ve E üç döneminde yapılan tüm duyuru konferanslarında canlı yayında sizlerle, videolarla sizlerle olacağımdan emin olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.